2014 ALES Sonbahar Sözel 1. sınavının Sözel Mantık 1. hikayesinin çözümünü yapacağız. Her zamanki gibi ilk paragraf bölümünü okuyup, yani işaretlediğim yeri, verilen nedir, istenilen nedir ona bakıp nasıl bir tablo kurulabilir ona bakacağız. Hatice A, B, C, D, E, F, G ve H çiçekleri için kırmızı renkli ve siyah renkli seramik ve plastikten yapılmış toplam 8 tane saksı satın almıştır. Farklı maddelerden yapılmış saksıların kırmızı ve siyah renkli olanlarından en az bir tane satın alan Hatice'nin alışverişine ilişkin bazı bilgiler şöyledir demiş. Şimdi 8 tane saksımız var. 8 tane çiçeğimiz var. Kırmızı ve siyah renkte olacak bu saksılar. Yani bu saksıların bir rengi, iki farklı renk. Seramik ve plastik olmak üzere iki tane de yapım maddesi var. Şimdi ben bu soruyu iki farklı yoldan çözebilirim. Çiçekleri sabitlerim. Şu şekilde örnek vereyim. Sabitlerim buradan H'ye kadar. Sonra iki satır yaparım. Bir satıra rengi derim. Çünkü her çiçeğin gireceği saksının rengi ve türü olacak. Seramik mi plastik mi? Bu şekilde önermelerinde içine plastik ise plastik, seramik ise seramik şeklinde, kırmızı ise kırmızı, siyah ise siyah şeklinde yaparak sonuca ulaşabilirim. Ancak daha kullanışlı bir yöntem var. Ben onu göstermek istiyorum. Şimdi elimizde 8 tane saksı var ve bu saksılar kırmızı veya siyah renkte veya siyah renkte olacak. Seramik veya plastik olacak. Bu şekilde ben tablomu oluştururum. Ben ne yapacağım? Bunların kesiştiği noktalara çiçeklerin adını yazacağım. 8 tane çiçek var. Şimdi yani 8 çiçeği içeriye dağıtacağım bu 4 bölüme. Şimdi önermelere geçiyoruz. Her bir çiçek için sadece bir tane saksı satın alınmıştır. Tamam. 4 seramik saksı satın almıştır. Şimdi seramik 4 tane ise toplam 8 saksı vardı. O zaman 4 tane de plastik alınmıştır diyoruz. B ve G çiçekleri için siyah renkte plastik saksı satın alınmıştır. Şimdi B ve G için plastik renkte ve siyah. O zaman B ve G'yi şuraya B, bir de G'yi yazdık. B ve G çiçekleri.
Bu bölümde olmuş oldu. Şimdi A ve E çiçekleri için farklı maddeden yapılmış kırmızı renkte saksılar satın alınmıştır. Şimdi A ve E çiçekleri için farklı maddeden yapılmış kırmızı renkte. A ve E. Şimdi kırmızı bölümü neresi? Şurası kırmızı bölümü. Farklı maddeler için seramiğin biri A ve E'den biri seramik, diğeri plastik olacak. Şu anlık önermelere bağlı olarak ben A ve E şurada yer değişebilir diyebilirim. Bak bu şu anlık. Devam ettiğimiz zaman bakalım bir kesişme noktası olacak mı? Şimdi bir diğer önermeye geçiyoruz. Siyah renkte toplam 3 tane saksı satın alınmıştır. Şimdi siyah renkte saksı sayısı 3 ise kırmızı renkte olan saksı 5 olacak. Kırmızıya da 5 yazdık. Çünkü toplam 8'di. C ve H çiçekleri için aynı renk ve aynı maddeden yapılmış saksılar satın alınmıştır. Şimdi C ve H bunlar aynı yerde olacak. Şimdi ben mantık yürüterek C ve H'nin nereye gelebileceğini söylüyorum hemen. Şimdi neydi? Aynı renk ve aynı madde. Şimdi örnek vereyim. Aynı renk nedir? Şuraya C ve H yazarsam burası 4 olur. Ama 3 tane olacak bu bölüm. O zaman buraya gelmez. Buraya baktığımız zaman ikisini buraya yazarsak toplamları 5 olur. E de var çünkü. Plastik 4 tane de olmaz. Şimdi siyah bölümüne yazarsak yazamayız. Siyahta zaten 3 var. İkisi gelirse 5. Demek ki C ve H kırmızı bölümde olacak. Plastikte zaten 3 tane çiçeği biliyoruz. C ve H gelirse 5 olur. O zaman diyoruz ki seramiktedir. O zaman kesin bilgi olarak diyoruz ki C ve H seramik ve kırmızıdadır diyoruz. Şimdi geriye ne kaldı? Önermeler bitti. Önermeler bittikten sonra geriye kalan yer nerede ihtimalle olacak? Öncelikle şu A ve E'yi biraz kenara çekelim buradan. Şimdi şu A ve E'yi farklı bir renkle gösterelim. Bu bir ihtimal A ve E. Sorudaki bir ihtimal. Kırmızılar kesin bilgi. A ve E kendi arasında yer değişebilir diyoruz. İkisi kırmızı renk ancak yapım türü farklı. Şimdi her bölüm şu sayılara eşit olacak. Plastik 4. Renk olarak da aynı olacak. Şimdi baktığım zaman ben siyah bölümde bir tane çiçeği yazmam gerekiyor. Plastik bölümüne de bir tane çiçeği yazmam lazım.
Şimdi seramik 4 olacağı için 3 tanesini biliyoruz. Dördüncü seramik olacak. Siyahtan da bir eksik var. O zaman kalan iki yere bakıyoruz. Kalan iki yer plastik ve kırmızı renk, siyah ve seramik renk olarak ihtimallidir. O zaman diyoruz ki biz D ve F hakkında bize hiçbir bilgi verilmediği için D ve F kendi arasında yer değişebilir diyoruz. Yani şöyle bir okla bunu belirttik. Bu şekilde biz 8 çiçeği de bulduk. A, B, C, D, E, F, G ve H. Şu an 8 çiçeği bulduk. 8 çiçekte A ve E kendi arasında ihtimallidir. Kırmızıdır ancak türü farklıdır. F ve D ise rengi de farklıdır. Yapısı da farklıdır. Ancak istenilen sayılara ulaştık mı? Evet, ulaştık. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey direkt sorulara geçmektir. Şimdi yukarıdaki çiçeklerden hangileri için kırmızı renkte plastik saksı satın alınmış olabilir? A, C, F. Kırmızı renk ve plastik. Kırmızı renk ve plastik bölümü neresi? Şurası. Kırmızı renk ve plastik bölümü burası. Yani buraya gelebilecek olanlar hangileri diyor. O zaman ben şu ihtimali de alıyorum buraya. O zaman diyorum ki şu kutuda A var mı? Evet, A var. C var mı? Hayır, C yok. C kesin seramik. F var mı? Evet, F de var. O zaman diyoruz ki 1 ve 3'ün olduğu D şıkkı doğru cevap. 34. soruya bakıyoruz. Yukarıdaki çiçek çiftlerinden hangilerinin saksıları kesin olarak farklı renktedir? Şimdi B ile C. B ile C'ye bakalım. B ile C kesin olarak farklı renktir diyoruz. B ve C. Çünkü B'ye baktığımız zaman B siyah, C'ye baktığımız zaman kırmızı. F ile D'ye bakıyoruz. Evet, F ile D de kendi arasında ihtimalli. Biri siyahsa diğeri kırmızıdır diyoruz. A ile G'ye bakıyoruz. A kırmızıdır. Kesin bilgi. G de siyahtır. O da kesin. O zaman diyoruz ki 1, 2, 3'ün olduğu E şıkkı doğru cevap diyoruz.
Şimdi 35. soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Kesin doğru arıyoruz. F çiçeği için plastik saksı satın almıştır. F ne demiştik? İhtimalli. Plastik de olabilir, seramik de. E çiçeği için satın alınan saksı seramiktir. Bu da ihtimallidir. Plastik de olabilir. Siyah renkte satın alınan saksılardan biri C çiçeği içindir. Siyah renkte, hayır, bu yanlış. C kırmızı renkte saksı zaten. Biz kesin doğruyu arıyoruz. A ile D çiçeği için satın alınan saksılar plastikten yapılmıştır. D ihtimalliydi. A da ihtimalli. O zaman bu da olamaz. Kırmızı renkte satın alınan saksılardan biri H çiçeği içindir. Evet, kırmızı renkte satın alınan saksılardan biri kırmızı renk bölümü burası. Bir tanesi H içindir. Evet, doğru. Yani 35. sorunun cevabı E diyoruz. D çiçeği için kırmızı plastik bir saksı satın alındığı biliniyorsa hangisi kesin olarak doğrudur? D çiçeği için kırmızı plastik. O zaman diyoruz ki D burada olur, F burada olur. Soruyu buna bakarak oku diyor. Yani sen bu sorudaki ihtimal ya F ve D. Şimdi ihtimal ortadan kalkıyoruz. Yani şöyle geçici olarak söyleyeyim. Şu D olur. Bu da F olursa ihtimal ortadan kalkar. Ya da şöyle gösterelim. Bu sadece bu soru için geçerli. Şimdi D ve F kendi arasında ihtimal ya. D çiçeği kırmızı plastikte ise burada olur. O zaman buraya da F kalır. Bu şekilde bütün ihtimaller ortadan kalkar. Varsayım sorusunda önce varsayımı gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra yapacağımız şey direkt şıkları şu yeni oluşan tabloya göre okumaktır. Hemen bakalım. A ile B çiçekleri için satın alınan saksıların aynı renktedir. Hayır, B siyah, A da kırmızıydı. O zaman A değil. F ile H çiçekleri için satın alınan saksılar aynı maddeden yapılmıştır. F ve H'ye baktığımız zaman saksıların F de H de seramiktir. O zaman bu sorunun cevabı B diyoruz. İkisi de seramik. Diğer şıklara bakalım. B ile E çiçekleri için satın alınan saksılar aynı maddedendir. B ile E'ye bakıyoruz. E ihtimalli, o zaman olmaz. D ile F çiçekleri için satın alınan saksılar aynı renktir. Hayır, D ile F farklıydı zaten. G ile A çiçekleri için satın alınan saksılar aynı maddeden yapılmıştır. G, A zaten ihtimalli. O zaman zaten yani onu kesin bilemeyiz. Yani bu sorunun cevabı da B oluyor. Varsayım sorusudur bu. Varsayım sorusundaki ihtimal sadece bu soru için geçerlidir. O yüzden ihtimalimizi tekrar koyduk. Bu soru da bu kadardı.